Ha, çok da kötü değilmiş. Biraz küf ve mantar yapmış. Hı? Aa, durun. Bir şey kıpırdadı orada.
Oh, bu gri şey de ne?
Marion, günün nesnesinden kurtulma zamanı.
Hı? Harika bir adayım var.
Ha. Ha. Kutuda neyin nesi? Taşınıyor muyuz?
Hayır, hayır. Buddybot'la bir anlaşma yaptık. otuz gün boyunca her gün bir eşyayı ayıracağım.
Sonunda da o otuz eşyayı ikinci el kermesine bağışlayacağız.
Sonunda bunca ıvır zıvırı temizlemek harika.
Anne dur. Yohan sana onu anneler gününde yapmıştı.
Ah, ha, benim hatam. <laughs> Bu güzel heykeli atmayalım tabii. Şimdilik. <laughs>
Eşyaları geri dönüştürürsek yenilerini yapmaya gerek kalmaz. Bu gezegene de çok faydalı olur. Denemek ister misin?
Aa, evet, niye olmasın? Kolay görünüyor.
Her şey gitmeli.
otuz günde otuz eşya. Çocuk oyuncağı. Annemin altı eşya gerisindeyim. Doğru mu?
Aa, evet, kermese daha yirmi dört gün var. Hı?
Tamam, hadi bakalım. Bu en kolayı, bozuk zaten. Bu beni ürkütüyor. Bu Yohan'ındı.
Hı? Hı?
Ve bu da pek hoş değil.
Hı? Oo. Oh. Huhu! Ne komik şeymiş bu. Oh. Tebrik ederim Chloe. Beş eşyayı ayırdın. Annene yetiştin sayılır.
Ha?
Hı? Chloe, sen iyi misin?
Cassie, ilk oyuncağım. Havalı görünsün diye saçlarını kesmiştim. Sonra fikrimi değiştirdim. Ha, Yohan eskiden bu kolu kemirirdi.
Oo.
İşe bak, kayboldu sanıyordum.
Kermese gönderiyor muyuz?
Hı? Pekala.
Böylece altı eşya oldu. Tebrik ederim Chloe. yirmi dört eşya kaldı.
<laughs> Evet, sorun değil. Sorun değil canım.
Merhaba Chloe. Bugünün eşyasını seçtin mi?
Görev tamamlandı.
Affedersin Chloe ama ihtiyacın olmayan bir şey olmalı. Matematik kitabını veremezsin.
Ha. <laughs>
Üzgünüm Chloe, seçtiğin şey bir eşya olmalı.
Ha.
Hı? Hı? No. Buradan bir şey seçebilirsin işte.
Evet, sorun değil.
Artık vakit geldi. Bu konseyin sonunda biriniz büyük kutuya gideceksiniz. Baykuşçuk mu? Dağcı kunduz mu? Yoksa Tırtıl Priscilla mı? Son oylama vakti geldi.
Bugünkü eşyayı seçtin mi?
Uğraşıyorum, tamam mı? Bana beş dakika ver.
Oh, affedersin, üzgünüm.
Ha, ışıklar lütfen. Sonuçları açıklama vakti. Ha, Dağcı. Senin için üzgünüm. Baykuşçuk ve Priscilla'nın seni satmasını hiç beklemezdim.
Biri daha gitti. Chloe!
Ha. Aa, ya şundadır ya bunda. O gidecektir kutuya. Aa, olamaz. Bayan çalar saat mi? Saatleri ondan öğrenmiştim. Üç deyince. Bir, iki, üç. Ha! Dört, beş, altı. Ha, hadi ama. Oh, baştan başlıyoruz. Ya şundadır ya bunda. O gidecektir kutuya.
Hey, bu da ne? Kutudan bir şey kaybolmuş. Hmm? İşte. Senin burada ne işin var bakayım? Oo, bana öyle bakma ama. Chloe'nin dolabındansa yeni evinde daha mutlu olacaksın. Hadi gidiyoruz. Gir bakalım kutuya.
Ha. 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 Hı? Hı. Ha. Başaramayacağım.
Hı? Dağcı kunduz mu? Ama onu vermemiş miydin zaten Chloe?
Aa, hayır, hiç de bile. Sen nesin? Kutu polisi falan mı?
Hayır hayır Chloe, üzgünüm. Haklısın. Bir hata yaptım herhalde. <laughs>
<laughs>
Ama Chloe, bu Johan'ın değil mi?
Ee, hayır, bana vermişti. Sayıdan düşebilirsin.
Hmm.
Oo. Aa. Hı.
Hmm.
Chloe, bugün kutuya bir şey koymayacak mısın?
Hmm. Aa, hayır. Bu, bugün çok işim var ama yarın iki eşya koyacağım.
Ha, tamam.
Yarın dört şey koyacağım, izci sözü.
Ama sen izci değilsin ki.
Bak, beş eşya eksik olsa ne olacak ki? Yarın halledeceğim, yemin ederim.
Ha.
İşte. Tüm bunlar bugün ikinci el kermesine gidebilir.
Tebrik ederim Marion. Görev tamamlandı.
Ha, açıkçası bu kadar kolay olmasına şaşırdım. Fazladan birkaç kutu doldurdum. Ah, en büyük lüks boş alanmış.
Hı? Hmm. Hmm. Chloe, e, acele etmeni istemiyorum ama bugün kutunun son günü ve senin altı eşyan eksik. Chloe.
Biliyorum. Bana beş dakika ver.
Hmm. Buna mecbur değilsin ki Chloe. Oyuncakların sende kalabilir. Büyümene daha çok var. Sonuçta sen hala küçük bir kızsın.
Hı? Ne?
Ee,
Küçük bir kız değilim. Artık büyüdüm, tamam mı? Bunlara da ihtiyacım yok.
emin misin?
Evet, eminim. Hmm.
Oh, oh. Hey, geri gel. Dikkat et. Oh. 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 Hmm? İyisin. Ha.
İşiniz bitti demek. Hadi gidelim. Kermese yetişmek için çıkmalıyım.
Görev tamamlandı Buddybot. İyi iş çıkardık.
Oh.
İyi iş çıkardık değil mi?
<laughs> Onu çok özledim Chloe. Oynar gözlü stres yayını tutmak istiyordum.
Özür dilerim Casey. Özür dilerim Bayan Çalar Saat. <laughs> Sizin için geliyorum. Bana hala lazımsınız.
Geldik Chloe. Hemen kutuyu bulalım.
Ha. Hı? Ah. Hmm. Şey...
Çok mutlu görünüyorlar Chloe.
Haklısın. Oyuncaklarım onlarla daha mutlu. Ama belki yalnızca birini tutabilirim.
Hmm?
Bugün iyi bir şey yaptık Buddybot.
Evet Chloe, gezegen sana teşekkür ediyor.
Ah, eşyaları toplamak harikaydı. Yemek vakti çocuklar.
Hı?
<laughs> Belki de tüm çorba kaselerimizi vermemeliydim.